Evet, bir kez daha multi frekans özelliğini deneyelim. Çoklu aramayı deneyelim. Az önce bulduğumuz yere sırtımızı döndük. Biraz oradan uzaklaştık. Altın programını çalıştırdık. Gümüşü çalıştırdık. Bakırı çalıştırdık. Bronzu çalıştırdık. İsterseniz burada farklı metaller de var. Onları da arayabilirsiniz. Şu an dört malzeme arıyorum ben. Anteni birazcık açtım. Ekran ışığımı kapattım şarj gitmesin diye. Şu an hala cihazımıza sinyal geliyor. Şöyle cihazımızı göstereyim. Şurada yeşil yanan ledi görüyorsunuz. Bu cihaza sinyal geldiğini, sinyalin de çubuğa geldiğini görüyorsunuz bu şekilde. İsterseniz dediğim gibi kemere takarsınız, isterseniz benim gibi cebinize koyarsınız cihazı. Cihazı cebimize koyduk ve dört malzemeyi arıyoruz. Hangisi var? Kaldırdık anteni. Şu taraftan bir sinyal var ama eski bulduğumuz yere gidiyor. Daha ilerleyelim biraz daha. Diğer bir yöntem de arkadaşlar, anteni kaldırdığınız zaman eğer sinyal yoksa yürüyün birazcık, hani oradan uzaklaşın. Kaldırdım şimdi bakalım. Sinyal yok diyelim değil mi? Yürüyoruz. Sinyali yakaladığı zaman zaten anten dönecek. O tarafta bir malzeme yok. Ben düz şekilde yürüyorum. Düz şekilde yürüyorum. Bir yerden sinyal yakaladığı zaman anten yön verecek. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Sinyal yakaladığı zaman bu tarafa doğru yön verdi. Burası kayalık bir alan. Tepe. Bayağı yürüttü ya. Bu tarafa devam ediyor sinyal. Muhtemelen arkadan dolaşalım. Evet. Kullandıkça arkadaşlar çubukların hareketine alışıyorsunuz, anlıyorsunuz.
yüz metreden fazla yürüttü bizi şu an. Evet. Gördüğünüz gibi burayı kapattı. Peki bu alanda ne var? Programımızı kapattık. Önce altını çalıştırdık. Altın sinyali var. Hatta şu şekilde döneyim. Güneş kameraya yansıyor. Kaldırdım çubuğu. Nasıl yön veriyor görüyor musunuz? Hızlı bir şekilde. Derinliğine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz metre. sekiz metre derinde. sekiz metre derin. Peki altın malzemesinin dışında başka bir şey var mı? Gümüşe bakıyoruz. Gümüşe tepki yok. Şu kısımda ama gümüşe tepki yok. Bakıra bakıyoruz. Bakıra da tepki yok. Bronza bakıyoruz. Bronza da tepki yok. Ama tekrar altını çalıştırdığımız zaman çok güzel bir keskin yön veriyor. Ama sekiz metre derinde gösteriyor. Bu da düşürülmüş bir şey değil, saklanılmış bir şey. Bunun içinde boşluk var mı diye bakıyoruz o alanda. Tıkladık, boşluğu çalıştırdık. Hemen yön verdi cihaz zaten. Evet, birinci köşeye bulduk.
İkinci köşe. Üçüncü köşe. Dördüncü köşe. Gördüğünüz gibi. Peki kemik var mı? Boşluğun, mezarın içerisinde kemik var mı? Kemik programı çalıştırdık. Sinyal aldığımız yerin yanına geçiyoruz. Anteni kaldırıyoruz. Kemik de var. Aynen, kemik de var. Bir de ben şunu denemek istiyorum. Oradaki malzeme ne kadar büyük? Altın ne kadar büyük? Programı sonlandırdım. Altını çalıştırdım. Anteni kaldırdım. Yön verdi. Şimdi üzerine de devam edelim. Dönüşünden anlayabiliyoruz malzeme büyük mü küçük mü. Evet, büyük bir malzeme var. Üzerinden uzaklaşınca yavaşlıyor. Tekrar geri gidiyorum, üzerine gelince hızlanıyor. Peki bir de altının şekline bakalım. Yuvarlak bir şey. Etrafında beni döndürüyor. Gördüğünüz gibi. Videonun birinde bakır sandık tespit etmiştim. Köşeli bir yapı. Onu izlediniz mi bilmiyorum. Bunda onun gibi yön vermiyor. Etrafında çeviriyor. Yuvarlak bir şey. Ya yuvarlak dedim ben. Gördüğünüz gibi. Bir de şeye bakayım. Küp. Küp var mıdır? Küpe tıkladım. Küp programımızı çalıştırdık. Yine sinyal aldığımız yerin yanındayız. Kaldırıyoruz. Evet. Küp. Küp sinyalimiz de var. Bakalım o nerede? O da aynı yerde. Yani özetle şurada bir tane boşluk. Boşluğumuzun içinde kemik olduğundan dolayı mezar. Mezarımızın içerisinde bronz yok, bakır yok, gümüş yok, altın var, bir de küp var. Gördüğünüz gibi. Tespitler bu kadar basit arkadaşlar. Sadece dediğim gibi bu alan sekiz metre olduğu için ve kayalık olduğu için çok zahmetli. Herkese kolay gelsin.